Bora düzenli olarak her gün dokuz günde bir beyaz gömlek, her altı günde bir ise beyaz pantolon giymekte. Mavi ayakkabısını yalnızca beyaz gömlek veya, bakın veya çok önemli, beyaz pantolon giydiği günlerde giyiyor. Beyaz gömlek ya da, buradaki ya da da çok önemli, pantolon giymediği günlerde ise siyah ayakkabısını giyiyor. Bora ilk gününde beyaz gömlek ve beyaz pantolon giydiği altmış günlük bir zaman diliminde kaç gün boyunca mavi renkli ayakkabı giymiştir? Neyi anlıyoruz biz burada? Bora'nın mavi ayakkabı giydiği günler kaç gün? Bunu bulmamız gerekiyor. Öncelikle soruda az önce dediğim o veya kısmına çok önem vermemiz gerekiyor. Çünkü burada biz pantolon ve gömleğe göre günleri sıralayacağız. dokuz günde ve altı günde diyor, onun katları şeklinde gideceğiz. Orada bulduğumuz değerlerle hem ikisini birlikte giydiği günleri bulacağız, hem de ayrı ayrı giydiği günleri de bulacağız. Çünkü burada şunu söylemek istiyor. İkisini de giyse mavi ayakkabı giyiyor. İkisini farklı günlerde de giyse mavi ayakkabı giyiyor. Bunu anlamamız gerekiyor bizim burada. O zaman öncelikle beyaz pantolon giydiği günleri sıralayalım. Bir de beyaz gömlek giydiği günleri. Çünkü mavi ayakkabı giymemiz tamamen bunlarla alakalı. Beyaz gömlek ve beyaz pantolonu yazdım. Beyaz pantolonum kaç günde bir? altı günde bir. Nasıl gidiyor? altmış günlük bir zaman diliminden bahsediyoruz. altmışa kadar gideceğiz. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz, elli dört ve altmış. Bitti. altmıştan ötesine geçemiyorum. altmış günlük bir zaman dilimi. Beyaz gömleklere bakıyorum. dokuz günde bir giyiyorsa dokuz, dokuz, dokuz gideceğiz. Başladım. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, dokuz eklediğimde altmışı aştığım için bıraktım. Burada ortak günlerimizi bulmamız gerekiyor. Ne onlar? on sekiz, otuz altı, elli dört, beyaz pantolon ve beyaz gömleği giydiği günler kaç gün? Bakın, beyaz pantolon artı beyaz gömlek giydiği günler nedir? üç gün. Peki beyaz pantolonu ayrı, beyaz gömleği ayrı farklı şekilde başka kıyafetlerle giydiği günler nedir? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. O zaman ayrı ayrı giydiği günlerden de on günümüz var. Ayrı giydiği günler. Neyi soruyordu bize? Bu ayakkabı, mavi renkli ayakkabıyı Kaç gün giymiştir? Toplayacağım. üç gün buradan, on günde buradansa toplamda on üç günüm vardır. Cevabım Bursa. Bir abaküs sorusu vermiş. Ee, üçü tam kısmı, üçü de ondalık kısmı temsil eden altı adet çubuktan oluşuyor bu abaküsümüz. Çubukların her birine en az bir adet boncuk dizilerek bir ondalık gösterim elde edilmiş. otuz altı adet boncuk dizilmiş olan abaküse önden ve arkadan bakan bir kişi gördüğü ondalık gösterimlerin çözümlenmiş hallerinin aynı olduğunu fark ediyor. Önden ve arkadan bakan kişi bunu aynı olarak görüyorsa sıralamamız şöyle olabilir. Örnek veriyorum, burası A olsun, B olsun, C olsun. O zaman burası tam simetri olacak şekilde C, B, A diye gidebilir. Abaküste ifade edilen ondalık gösterimin çözümlenmiş halindeki A çarpı on üzeri iki ve B çarpı on üzeri eksi üç ifadelerinde A artı B değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz diye söylemiş. Burada A çarpı on üzeri iki buraya, B çarpı on üzeri eksi üçün buraya geldiğini yazalım. Burasıyla burası birbirinin aynısı. Çünkü simetrik olduğu için buraya ben küçük a dedim. Buraya da küçük a demiştim aynı olacağı için. E, burada A ile B'nin eşit olduğunu görüyorum. A eşittir B dersem benden istenilen neydi? A artı B. O zaman gidiyorum. Ben burada B gördüğüm yere A yazabilirim. A gördüğüm yere de B yazabilirim. İkisinden bir tanesi hiç fark etmez. Mesela A gördü, B gördüğümüz yere A yazalım. A artı A'dan cevabımız iki A gibi bir şey olacak. Tabii şıklarda bunun sayısal bir değerini bulmamız gerekiyor. Farkındaysanız bize aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Ee, A'ya, B'ye, C'ye ve D'ye baktığımızda bize aslında kabataslak cevabı veriyor. Neden? Biz şunu öğrenmiştik. Herhangi bir sayı iki ile veya ikinin katı ile çarpılmış olsun. Bu sayının tek veya çift olduğu hiç önemli değil. Burası ikinin katıyla ya da iki ile çarpılmışsa eğer direkt çift olacaktır. Tek olma gibi bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla ben buraya baktığımda bir tek Bursa dokuz cevabı tek sayı veriyor. O zaman dokuz olamaz diyoruz. Virüsün yapısı inceleniyor. Burada bir hikaye kısmı var. Bunu okuyun siz. Cisimlerin normal boyutunu on üzeri dört bölü beş katı büyüklüğünde gösteren bu mikroskopta şekil ikide verilen dairelerin her birinin yarıçap uzunluğu sıfır virgül altı santim olarak ölçülüyor. Virüsün gerçek boyutlarında altıgen biçimindeki yapının, yani siyah renkli altıgenin çevre uzunluğu kaç santim olur diye söylemiş. Yarıçapı bize ne olarak vermiş? R eşittir sıfır virgül altı santim dursun. Peki. Şimdi ben buradaki altıgenin çevre uzunluğunu bulabilmem için neyi bulmam gerekiyor? Altıgenin bir kenar uzunluğu nedir? Odaklanıyorum şuraya. Altıgenin bir kenar uzunluğunda çapla alakalı, yani bana verilen verilerle alakalı ne var diye bakıyorum. Bir yarı çap, bir çap, bir çap, bir çap, bir tane yarı çap. Yani iki yarı çap, iki yarı çap, bir, iki, üç tane çap.
İki yarıçap neydi? Bir tane çap ediyordu. E toplamda dört tane çap. Peki. dört tane çapı bulduk. Güzel bir veri elde ettik. dört çapı bulabilmemiz için ne yapmamız lazım? Yarıçapa gidiyoruz. Yarıçap sıfır virgül altı ise iki çarpı R'den çarp, çapımız ne oluyor? iki çarpı sıfır virgül altıdan bir virgül iki santimde bizim çapımız oldu. Geliyoruz buraya. dört çarpı bir virgül iki dedik. Buradan ne geliyor? dört virgül sekiz santim. dört virgül sekiz santim bizim neyimizmiş? Altıgenimizin bir kenar uzunluğu. Fakat bitmedi daha soru. Ne diyordu burada? Bu normal boyutunun on üzeri dört bölü beş katı büyüklüğünde gösteriyor bu mikroskop bunu. O zaman benim gerçek büyüklüğüme dönmem lazım. Gerçek büyüklükte ne yapıyorduk? Oradaki uzunluğu bulabilmemiz için büyütüldüğü değere bölmemiz gerekiyor ki gerçek büyüklüğü bulalım. dört virgül sekizi büyütülen değerimiz nedir? on üzeri dört bölü beş. on üzeri dört bölü beş. Ne yapalım şimdi? Bu beşi yukarı çıkarıp ters çevir çarp. Bakın şurası, şurası ana çizgimiz, ana kesir çizgimiz. Şurası aşağıdaki kesirin çizgisi. Bunu karıştırmıyoruz. Buradaki bölme işlemini yapabilmemiz için ters çevirip çarparken beş yukarıya doğru geliyor. dört virgül sekiz çarpı beş çarpı bir bölü on üzeri dört. Buradaki on üzeri bir bölü on üzeri dördün de biz yukarıya çıktığında on üzeri eksi dört olduğunu biliyoruz. Bir yazalım, kenarda dursun. Çarpı on üzeri eksi dörttür. Buradaki işlemlerimizi yaptığımızda yirmi dört çarpı on üzeri eksi dört santim gelir. Çevre uzunluğumuzu bulmamız için bir kenar uzunluğuyla altıyı çarpmamız gerekiyor. Bir kenarımız buydu. Gerçek uzunluğumuz. Çevremiz, çevre eşittir altı çarpı yirmi dört çarpı on üzeri eksi dörtten. Bazen çarpı yapıyorum, bazen nokta koyuyorum. Onu siz anlayın lütfen. Buraya geldim. yirmi dört ile altıyı çarparsam yüz kırk dört çarpı on üzeri eksi dörttür ve cevabım Adana'dır.